Heyecanlı mısınız?
Ee, üç, kaç ay, beş ay sonra heyecanlanacağız. Henüz başlayamadık. <laughs>
Peki. Ee, yeni evinizde sizi en çok heyecanlandıran ayrıntı nedir? Evinizin en çok hangi bölümünü seviyorsunuz?
Banyo. En çok banyoyu beğendim.
Banyo kısmı.
Evet.
Tamam. Ee, neden Dumankaya Vizyon seçtiniz? Projeyi seçmenizde kararınızı etkileyen şey ne oldu?
Projeyi seçmemize
Tanıdık vasıtasıyla geldik.
Referans dolayısıyla.
evet, referansla geldik.
Hı hı. Peki. Ee, yeni evinize yerleştiğiniz gün ilk yapacağınız şey ne olacak?
Kahve makinesinden bir kahve yapar içeriz herhalde. Hediye kahve mak- ilk yapacağımız iş o olur.
Peki. Yeni evinizde ilk dekore edeceğiniz bölüm neresi olacak peki?
Salon olur herhalde, yemek takımı bakarız.
Hı hı. Peki. Bu konuda biliyorsunuz Dumankaya Pusula da yardımcı oluyor size.
Biliyoruz, bilgilendik, konuştuk arkadaşlarla.
Bilgi al. Tamam. Peki hayırlı olsun tekrar o zaman.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben